Yok, kullandım. Bir kere kullandım. Onu da anlatayım. Muhabbet komik öyle bitsin. Bu maskeden dolayı, maske takma zorunluluğundan dolayı ben de böyle bir klostrofobi oluşmaya başladı. Şimdi geçti çok şükür de. Ondan sonra ben bir MR'a girdim. Türkiye'de. Maske, MR daracık zaten. Ben de hayvan gibiyim. MR'a sığmadım, böyleyim. Maske. Bir de böyle kafes gibi kapattılar. Ondan sonra çıkacağım dedim, bağırıyorum.
Turn left 480 left.
Ses yok. Şimdi normalde MR çektirdiğin zaman orada bir tane görevli olur. Amerika'da öyle, eline de bir düğme verirler. Bastığın an tık herif gelir hemen çıkartır. Bizimkisi artık ne boksa biliyorsun bizim milletin çalışmasını. Arkada geyik yapıyor yavşaklar. Ben orada panik olmuşum. Çıkartın beni de bir 3-5 dakika beni çıkarmadılar. Duymadılar çünkü. Şuradan girecektik. Neyse devam edelim, oradan yukarı çıkarız. Öyle bir panik oldum. Ondan sonra
Please follow the road for 3 kilometers.
bende bir şey oluştu. Klostrofobi oluştu. Belki hafif panik atak başlangıcı da oluştu, bilmiyorum. Ondan sonra geleceğim şeye, Amerika'ya geleceğim. Bu ilk pandemi çıktığı zamanlardaydı Türkiye'de. O zaman Türkiye, Amerika'ya dönememiştim. Uçaklar iptal olmuş falan. İlk çıktığı zamanları hatırlayın. Böyle bir panik filan durumları vardı ya bütün dünyada. İtalya'da insanlar ölüyordu filan. Öyle bir kaos ortamı, dönemedik. Uçaklar iptal bilmem ne. Sonra uçaklar açıldı, döneceğim dedim lan ben bir doktora gideyim de. Bana dedim bir sakinleştirici versin. Şeyden korkuyorum çünkü. Uçağa binerim. Uçakta böyle panik olurum uçağın içinde filan. 10 saat uçak yolculuğu. Sağda çek sağa ineyim filan da diyemezsin. Mecbur şeyiz. Kırmızı yanıp söndüğüne göre biz devam edeceğiz o zaman. Alayım dedim. Yani düşün yani 100 kere gidip gelmişim Amerika, Türkiye. Uçaklar da geçmiş hayatımız ama hiç böyle bir şey olmadı. Dedim olur mu olur anasını satayım. Neyse gittim doktora. Kadın bana Xanax yazdı. Xanax. Diyorum ya hayatımda da hiç kullanmadığım hap bu sakinleştiriciler filan. Hiç ihtiyacım olmadı çok şükür.
Dedi ki bundan dedi yarım al dedi. Anlattım ona durumu uçakta. Dedim yarım bana bir şey yapmaz hacı. Ben bir tane çaktım ondan. Uçağa bindim. Binmeden bir yarım saat önce filan bir tane bir tane attım. Ulan bir uyku bastırdı beni. Tak böyle zıbarmışım ben. 4 saat sonra filan 5 saat sonra gözlerimi açtım. Karnım acıktı çünkü. Ben karnım acıkınca hemen <laughs> uyanırım. Babam da öyle. Gecenin üçünde kalkar mutfakta yemek yapardı. Tak kalktım. Sandviç filan almıştım. Yemeği filan kaçırmışım ben. Yemek veriyorlar ya. Uyuyorum. Sandviçi yedim. Böyle biraz uykum açıldı. Dedim ki bu hap güzelmiş lan. Bir tane daha dedim çakayım bundan. Bir tane daha attım. Bir daha bir attım. Uçak New York'a indiğinde uyandım. Bak uçak kalkmadan uçağın içerisinde uyumuşum. Bir kalktım böyle bir sandviç yedim uyku sersemi, bir daha yattım ya 10 saat. Hayatımda yaptığım en rahat uçak yolculuğuydu. <laughs> Xanax. Ondan sonra bir daha dalmadım zaten.